Hazreti İsa, Kur'an-ı Kerim'de Meryem oğlu İsa olarak adı geçen ve İsrail oğullarına gönderilen peygamberlerdendir. Birbirinden farklı görüşler olmasına karşı Hz. İsa aleyhisselam miladi başlangıçtan 4 sene kadar önce 25 Aralık'ta Filistin'in Nasaret kasabasında Roma valisi Herodes zamanında doğdu. Kur'an-ı Kerim'e göre Hz. İsa aleyhisselamın annesi Hz. Meryem'dir. Hz. Meryem yine Kur'an'da ismi geçen 4 seçkin aileden biri olan İmran ailesindendir. Meryem'in babası salih bir zat olan İmran, annesi ise Hanne'dir. Daha doğmadan mabede adanan Hz. Meryem, Hz. Zekeriya aleyhisselamın koruması ve gözetimi altında Beytül Makdis'te büyüdü. Hz. Meryem, Beytül Makdis'te zikir ve ibadet hayatını sürdürürken Allah ona bir beşer suretiyle Cebrail'i gönderdi. Bu durum Kur'an-ı Kerim'de şu şekilde anlatılır. Meryem dedi ki, ben senden Rahman'a sığınırım. Eğer ondan korkuyorsan bana dokunma. O da, ben temiz bir çocuk bağışlamak için Rabbinin sana gönderdiği elçiden başkası değilim dedi. Meryem, bana bir insan temas etmemişken ben kötü kadın olmadığım halde nasıl çocuğum olabilir dedi. Cebrail, bu böyledir. Çünkü Rabbin bu bana kolaydır. Onu insanlar için bir mucize ve katımızdan da bir rahmet kılacağız diyor dedi. İş olup bitti. Böylece Meryem, İsa'ya hamile kalarak bir köşeye çekildi. Doğum sancıları başladı ve başına gelen bu hadiseden dolayı çok üzülerek, keşke bundan önce ölseydim de unutulup gitseydim dedi. Meryem 18-23. Cebrail aleyhisselam, Hazreti Meryem'e babasız doğuracağı çocuğun özelliklerini ve mücadelesini haber vermiş, Meryem'i teselli etmiş ve ayrılıp gitmişti. Hz. İsa aleyhisselam doğduktan sonra Hz. Meryem'in kendisini Allah'a ibadete verdiğini ve onun tertemiz bir kadın olduğunu bilenler de bilmeyenler de bu duruma hayret etmiş ve doğumun bu şekilde nasıl olabileceği tartışmasına girmişlerdi.
Hz. Meryem ise olayı çocuğa sormalarını işaret etmişti. Fakat onlar biz beşikteki çocukla nasıl konuşabiliriz dediler. Çocuk, ben şüphesiz Allah'ın kuluyum. O bana kitap verdi ve beni peygamber yaptı. Nerede olursam olayım beni mübarek kıldı. Yaşadığım sürece namaz kılmamı ve zekat vermemi, anneme iyi davranmamı emretti. Beni bedbaht bir zorba kılmadı. Doğduğum günde, öleceğim günde, dirileceğim günde bana selam olsun dedi. Meryem 22-33. Hz. İsa aleyhisselamın babasız olarak mucizevi bir şekilde doğuşu Allah'ın dilemesinden ibarettir. Hatta Allah katında oluş itibariyle Adem aleyhisselamla İsa aleyhisselam arasında fark yoktur. Nitekim ayet-i kerimede durum şu şekilde izah edilir. Gerçekten İsa'nın babasız dünyaya geliş hali de Allah katında Adem'in hali gibidir. Allah Adem'i topraktan yarattı, sonra da ona ol dedi, o da hemen insan oluverdi. Ali İmran 59. Yahya peygamberle aynı dönemde yaşayan ve gençliğinde marangoz olarak çalışan Hz. İsa, Romalıların elinde bulunan Yahudiye'de Tiberius iktidarı döneminde 30 yaşlarına doğru Hz. İsa peygamberliğini insanlara bildirdi. Yahya peygamberle aynı dönemde yaşayan ve gençliğinde marangoz olarak çalışan Hz. İsa, Romalıların elinde bulunan Yahudiye'de Tiberius iktidarı döneminde peygamberliğini insanlara bildirdi. Hz. İsa'nın çağrısına kulak tıkayan ve ellerindeki Tevrat'ı tahrif edip pek çok değişiklikler yapan İsrailoğulları Hz. İsa'ya inanmadılar. Yahudilerin dinini ikmal, onların dine kattıklarını düzeltmek için gönderilen Hz. İsa, kendisine indirilen İncil adlı kutsal kitapta bunu şöyle anlatır. Ben yok etmeye değil, tamamlamaya geldim. Hz. İsa aleyhisselam, Yahudilerin tahrif ettiği Tevrat'ı onların anlayışından kurtarmaya, Hz. Musa aleyhisselamın getirdiği akideyi yerleştirmeye ve Yahudilere daha önce bildirilen zahmetli bazı ilahi kanunları hafifletmeye çalıştı. Ayrıca Allah, Hz. İsa'nın risaletini destekleyen mucizeler de gönderiyordu. Kur'an-ı Kerim'de zikri geçen mucizeleri şunlardır. İsa aleyhisselamın çamurdan kuş biçiminde bir heykel yapması ve onu üfleyince kuş olup uçması, ölüleri diriltmesi, anadan doğma körleri ve alaca hastalığına tutulmuş olanları tedavi etmesi, gökten sofra indirmesi. El-Maide 110-115.
Havarilerin ve diğer arkadaşların evlerinde ne yediklerini ve neler sakladıklarını söyleyerek gaybtan haber vermesi. Ali İmran 49. Felakete uğramışlara, zayıflara, hor görülenlere kucak açan Hz. İsa, yoksulluğu ve alçak gönüllülüğü Allah'ın ödüllendirdiği erdemleri olarak tanıtmakla çağının geleneksel inanışlarını alt üst etti. İnsan sevgisine ve Allah'ın adaleti önünde herkesin eşitliğine dayanan böyle bir öğretinin devrimci yönü, kısa sürede Yahudi ileri gelenleriyle din adamlarının düşmanlığını uyandırdı. Memleketi Celile'de Genesaret Gölü kıyısında ilk vaaz ve tebliğlerini bildiren Hz. İsa daha sonra Kudüs'e gitti. İsrailoğulları İsa aleyhisselamı ve ona tabi olanları durdurmak için pek çok yol denediler. Sonunda Hz. İsa'yı öldürmeye karar verdiler. Yahudiler Hz. İsa'yı dönemin Romalı Kudüs valisi Pontus Pilatus'a şikayet ettiler. Havarilerin içinde Yahuda isimli birisi Hz. İsa'ya ihanet etti ve Hristiyanların inancına göre Hz. İsa Golgota tepesinde çarmıha gerilerek öldürüldü. Lakin Kur'an-ı Kerim bu olayın aslını şu şekilde açıklar. Halbuki onlar İsa'yı öldürmediler ve çarmıha germediler. Fakat kendilerine bir benzetme yapıldı. Ayrılığa düştükleri şeyde doğrusu şüphededirler. Onların bu öldürme olayına ait bir bilgileri yoktur. Ancak kuru bir zan peşindedirler. Kesin olarak onu öldürmediler. Bilakis Allah onu kendi katına yüceltti. Allah güçlüdür, hakimdir. Nisa 157-158. Rivayete göre Hz. İsa'ya ihanet eden Yahuda, Romalılar tarafından İsa aleyhisselam zannedilerek asılmıştır. İsa aleyhisselam orta boylu, kırmızıya çalar beyaz benizli, dağınık düz saçlıydı. Saçını uzatır, omuzları arasına salardı. Geniş göğüslü, küçük yüzlü, çok benliydi. Sırtına yün elbise, ayağını ağaç kabuğundan yapılmış sandal giyer, çoğu zamanda yalın ayak yürürdü. Kendisinin geceleri varıp barınacağı bir evi, ev eşyası ve zevcesi yoktu. Hiçbir şeyi yarın için biriktirip saklamazdı. İsa aleyhisselam dünyadan yüz çevirir, ahireti özler, Allah'a ibadetle yorulurdu. Yeryüzünde nerede güneş batarsa orada konaklar, iki ayağının üzerinde namaza durur, gece namaz, gündüz de oruçla günlerini geçirirdi. İsa aleyhisselam yüceltildiği zaman yün bir kaftan, bir çift mest, bir de deri dağarcıktan başka bir şey bırakmamıştı. Hz. İsa aleyhisselama dört büyük ilahi kitaptan biri olan İncil verilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de İncil'in Hz. İsa'ya verilişiyle ilgili şu bilgiler vardır.
Arkalarından da izlerince Meryem oğlu İsa'yı Tevrat'ın bir tasdikçisi olarak gönderdik. Ona da bir hidayet, bir nur bulunan İncil'i, ondan evvelki Tevrat'ın bir tasdikçisi ve sakınanlara bir hidayet ve öğüt olmak üzere verdik. Maide 11. Ancak daha sonraki dönemlerde İncil de Tevrat gibi tahrifata uğramıştır. Milattan sonra 325 yılında gerçekleştirilen İznik Konsülü'nde ellerde dolaşan 700 kadar İncil metni, Matta, Markos, Luka ve Yuhanna olmak üzere birbirinden farklı 4 İncil metnidir. Hz. İsa aleyhisselam göğe çekildiği sıralarda kendisine inananların sayısı çok azdı. Daha sonra bir ara Hz. İsa'nın getirdiği inancı kabul edenler çoğaldıysa da sonunda Hristiyanlar da İsrail oğulları gibi yoldan çıktı ve pek çok yanlışlıklara saptılar. Aziz Pavlus'la başlayan değişim süreci patristik ve skolastik dönemlerden geçerek birbirinden çok farklı kilise yapılarına dönüştü. Bugün Hristiyanların sahip oldukları teslis inancı da İsa aleyhisselamın Allah katına yüceltilmesinden sonra ortaya çıkmıştır. Ortodoks, Katolik ve Protestanlara göre Hz. İsa'nın insani ve tanrısal iki tabiatı olup bunlar asla birleşmezler, karışmazlar ve ayrılmazlar. Hz. İsa göğe yükselmeden önce havarilerine ve tüm insanlığa şu müjdeyi vermişti. Ey İsrail oğulları! Doğrusu ben, benden önce gelmiş olan Tevrat'ı doğrulayan ve benden sonra gelecek ve adı Ahmet olacak bir peygamberi müjdeleyen Allah'ın size gönderilmiş bir peygamberiyim. Saf 6.
Hz. İsa.